Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle bakım yapıyoruz. Şimdi saçlarımı ben böyle bıraktım. Daha yeni açılmış. Böyle kakül bırakıp üstten böyle bir tane toplamıştık. Biliyorum şu an çok kötü gözüküyor. Ama şimdi tarayacağız tarağımızla. <clears throat> Saçım çok şey oluyor ya. Dolaşıyor. Hemen hızlıca güzelce bir tarayalım. Hızlıca güzelce. Sonra bakımımızı yapacağız. İlk bir saçımızı tarayalım. Sonra dişlerimizi fırçalayacağız. Krem falan filan süreceğiz. Nemlendirici süreceğiz. Sonra yatağa. Ben üstüme giyindim. Pijamalarımı falan böyle giydim. <coughs> Ay seslerim gitti ya.
Nasıl?
İyi. Çok dolaşmış. Aşırı ama aşırı dolaşmış. Şimdi
Tuhaf oluyor ya. Vallahi yatakta matakta
nedense şöyle ayırıyorum ben. Öyle tarıyorum.
bak yansın
Buraları hiç öyle karışık olmuyor. Buralara aşırı karışık oluyor.
Hem esnerken
Yani çok zor taranıyor.
al buzdolabı.
Şimdi şu perçemlerim böyle ayrı gözüküyor. Onun için toka mı taksak, bir tane mi toplasak? Toka takalım. Şunları takacağım, bekleyin. Şunları takacağım.
Kadın canı sıkıldı bunlardan iyi.
Pek takamayabilirim.
Hiç dinlemiyor ki, hiç karayı da takmıyor bile. Ben şartlar
Şuradan biraz çıkmıştır, o da yapacak bir şey yok. Evdeyim zaten. Şu toka yerinden alacağım. İlk dakika bekleyin.
Ben de geleyim baba. Vallahi bak Allah'ım billahi arsam benim kere alırsın yemin ederim.
İşte geldim.
Şimdi şöyle takalım. Şimdi ilk dişlerimizi fırçalayacağız. Sonra güzelce bir şey yapacağız. Bakım yapacağız. İlk olarak hemen işte geldik. Şimdi burada güzelce bir dişlerimizi fırçalayacağız ilk.
Müsaitsen o yüzden bir yüzüğü vermek için.
<coughs>
İyi, tamam. Tamam, yarım saate çıkarım.
Ay, seslerim gitti ya.
Bir aşık olacak mı?
Güzelce ilk bir fırçalayalım.
Salakları dolandıracaklar ya.
Vallahi.
Abla sen elin hamuruyla hiç karışma. Yalandan böyle çaresiz kalktın ama bak şimdi bizim kızımız çok hasta ve sizin tedavi için hiç kalmayacak. Hepsi bu kadar. Tamam. Buyurun, şu anda konuşalım. Selamünaleyküm. Sen miydin galiba? Abla ben Kardeşimizin başından dışarıda gördüm. Geçmiş olsun. Maşallah çok da tatlıymış. Ay Allah.
Bayağı
Yüzümüzü de yıkayalım. Oh. Şimdi diş fırçamızı ve diş macunumuzu koyduk. Güzelce kurulayalım çünkü krem süreceğiz.
Anladım, Allah şifa versin. Sağ ol.
Karanlık olabilir. Şimdi geldim. Şöyle koyacağım. Tamam. Şimdi ilk olarak benim şöyle bir kremim var. Şöyle gül. İlk ondan başlayacağız. İlk bir güzelce yüzüme süreceğim. Ben her akşam böyle şey yapıyorum. Bakım yapıyorum. Bir de ellerimize biraz alalım. Zaten geçiyor da ellerimizde de güzelce çatlamıştır. <clears throat> Bir de kremimizi kapattık. Kremimizi yerine koyalım. Bir geçtik nemlendiriciye. Böyle rujlarım var. Aslında benim daha çok rujum var. Onlar da biraz daha şeydi. Bunlar en çok kullandıklarım galiba. Evet. Nemlendirici olarak benim aslında daha çok çok bayağı bir var yani, hani inanamayacağınız kadar var. Yalan söylemiyorum bu arada. Çıkarabilsem çıkaracağım ama bekleyin hatta. Şuradan size bekle şöyle göstereyim. Çıkarmayı deneyeceğim ama çıkarabilir miyim bilmiyorum. Çıkaramam. Ama eğer ki bir gün onu çıkardığımda size göstereceğim. Ha bir de bu var. Bunu benle annem çok kullanıyoruz. Ama en çok benden çok annem <laughs> kullanıyor. Güzel.
Şimdi geçelim rujumuza. Bu Nivea'nın pembesi mi bu? Nivea'nın ten rengi mi? Böyle parlak bir şey. O piti piti yapacağım. O piti piti, karamele sepeti, terazi lastik, cimnastik. Biz size geldik, bitlendik, hamama gittik, temizlendik. Dik dik dik. Bu çıktı. Rujumun ucu ne olmuş? Çok fena olmuş. Çok güzel kokuyor bu. %100 Elisa yaptı. Benim kardeşim yaptı %100. İnşallah böyle olmamıştır. Ha. Bu öyle olmamış. Dudaklarımızı nemlendirdik. Bu böyle bak kapağından belli zaten, biraz böyle pütür pütür böyle. Sürerken pütür pütür geliyor. Ama çok iyi. Dudağı çok iyi nemlendiriyor. Mesela dudağınız acısın hemen geçiriyor. Şunu şöyle koyalım yerine. Şimdi ne yapacağız? Şimdi kolonya sıkalım. Yani elimize kolonya dökelim. Ama parfüm de sıkacağız. Bence parfüm sıkalım. Zaten elime krem sürmüştüm. O zaman bir etkisi kalmaz. Şuradan bakacağım. Hangi parfüm sürsem? Tamam. Şuradakini alacağım. Bu. Babam der ki bana her zaman biraz uzaktan sık. Bu kadar uzaktan. Tamam, şimdi bunu yine yerine koyalım. Şimdi ne yapacaktık? Saç parfümü. Ben bir tane saç parfümü aldım. Çok güzel kokuyor. Şu. Şöyle çok güzel. Saçlarımızı ilk bir açalım. Taradık ama yine önlerini ilk bir tarayalım güzelce. Sadece önlerine. Bunlar hep böyle ayrı kalıyor diye sorarsanız mesela hiç öyle kalmıyor. Ben yıkanınca geçiyor zaten. Ya ben cumartesi zaten hafta içi yıkanıyorum da hafta sonu cumartesi ya da pazar falan yıkanıyorum.
Yıkanınca geçiyor. Şu an bile o kadar çok yok. Şimdi saçlarımızı bir ikiye ayıralım. Ben böyle yapıyorum. Biraz bunu da uzaktan sıkacağız. Çok değil, bir de yağlanmaz. Nasıl? Şöyle yapalım. Ay gitti. Yüzüme geldi ya. Allah'tan gözüme gelmedi. Diplerini sıkmayacağım. Ben diplerimi sıktım mı sıkmadım galiba. Tamam. Bir de saç parfümümüzü de koyalım. Oo, saçım çok güzel kokuyor. Çok güzel. Bugünlük videomuz bu kadardı. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.